Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Agarz.com sitesinde Agar.io oynuyoruz. Kardeşim bu siteyi istedi, illa bu site dedi. Kardeşim oynuyor Agar.io'ları. Bir saniye arkadaşlar. Videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Agarz oynuyoruz şu anda. Sitenin linki altta verebiliriz, hatta göstereyim. Agarz.com yazıyorsunuz, direkt çıkıyor arkadaşlar. Çok çok basit bir şey. Şöyle diyenler de hayvan gibi bir şey ya. Şöyle. Yani şöyle ayak. Tamam. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. Onun sebebi şey. <clears throat> Böyle köylere falan gitmiştik. Ondan sonra sıkıldım ya, ben bunu bırakmak istiyorum falan dediydim. Ama yeniden başlamaya karar verdim. O yüzden video çekmeye başladım. Köye gittim. Köye gittiğimizde gitme. Kardeşim oynuyor şu anda. Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Ananız. Aha bölündü. Aha bölündü.
Aha.
Ananı satayım, ne oldu lan? Aynı V gibi olduk. Aha aniden büyük büyüyor arkadaşlar bu sitenin özelliği. Bazen küçük bazen büyük büyüyor arkadaşlar. Yemleri ve normal V atıyoruz, onun gibi hemen büyülüyor. Ama agar.io.gem.tr de güzel. En iyisi Agar.io bence. Bu ne ya, böyle bir atıyormuş gibi yemler. Kafana göre çeksene biraz. V at takım olak diyor. Ondan sonra V atıyoruz. Takım olmuyor. Pezo işte. Agarz.com birinci. Tam tum flu. Arkadaşlar Agar.io 6 dakika falan olacak. GTA 5'in görevleri var ya, o yüzden onu GTA 5'te uzun çekiyorum. Saldır. Hayırdır. Berat oyunda. Aslında Berat oyunda mor da mavi gösteriyor burada.
Dondu. Evet, her an yenilebiliriz şu anda, donuyor. Evet. Temsil yapmış biraz da. Ona bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl? Nasıl benciller hepsi. Mesela yeşil az yeşili koyuyorlar bizi. Bakın. İşte. Adamlar böyle bir şey ya. Şu adama doğru versene. Dikenlerin. Açtı neyse. Bölün. Pepsi yaşatır seni Pepsi. Hı. Arkadaşlar bu arada şarjım azalıyor ama %10 kaldı şarjım. Şu an zaten 5 dakikaya çok yakın. 6 dakikaya 1 dakika var şu anda. Evet, şimdi oldu. Heh. Bölünsene.
Niye?
İşte. Aynen sonuçta. Saldır. Polisman. Tam tım flu koy koydu. Hadi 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 hadi. Anne siktim. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Böylesi güzel olur. 6 dakika oldu, bitirelim mi?
Kaç dakika?
6. Şuraya bak. Ha neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Zaten 6 dakika olmuştu. Bay bay.